Herkese merhaba. Bu hafta sizlerle beslenme üzerine konuşacağız. Ee, önceliğimiz beslenme nedir? Bunun bir tanımını, bir girişini yapalım. Ee, daha iyi bilinçlenmek adına. Daha sonra doğru beslenme nasıl olmalı? Bunun üzerine konuşacağız. Ee, İbrahim Hocam, öncelikle beslenme nedir tanımını yaparsak e, tam olarak ne söyleyebiliriz?
Beslenme nedir? Ee, sağlığın korunması, yaşam kalitemizi arttırmamız, e, vücudumuzun gereksinimlerini doğru zamanda ve yeterli miktarda alabilmek olarak tanımlayabiliriz.
Evet.
Ee, bunun beraberinde beslenmenin bir süreç olduğunu bilmek gerekiyor. Ee, doğru beslenme bir sabır işidir. Ee, diyet protokollerini uygulayabilmek gerekir ve bunu bir hayat tarzı haline getirmemiz gerekiyor. Anlık diyetlerden ziyade, ki bunların çok yan etkileri var. Ee, farklı farklı detokslar, farklı farklı kürler. Bunlardan ziyade bizim beslenmeyi bir yaşam formu haline getirip bunu hayatımıza entegre edip devam etmek bizim için en doğru beslenme alışkanlığını kazanarak ilerleyeceğimiz süreç olacaktır.
Düzenli, istikrarlı bir şekilde plana sadık kalarak bunu hayatımıza devam ettirmemiz gerektiğini söylüyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Doğru beslenme peki nasıl olmalı hocam? Yani nelere dikkat etmeliyiz?
Şöyle e, beslenmede çeşitlilik e, üzerinden gitmek çok daha faydalı olacaktır. Her besin bizim için önemlidir. Bunun için tabii ki bizim sağlığımız, yaşımız, e, günlük fiziksel aktivitemizi göze alarak bu doğru besinleri tüketmek bizim için daha sağlıklı olacaktır. Özellikle topraktan gelen veya doğada var olan besinleri tüketmek bizim fizyolojik yapımıza çok daha uygun olacaktır.
Evet, özellikle e, gereksiz gıdalar, fast food, atıştırmalıklar günümüzde çok fazla e, özellikle genç jenerasyonla beraber e, bunu aslında toplumun her kesimi her şekilde tüketiyoruz.
Kesinlikle, evet. Fast food'un
Peki özellikle nelere dikkat etmeliyiz? Hani nelerden kaçınmalıyız? Neler bize çok fazla zarar getirir?
şöyle tabii ki e, şeker tüketimini kontrol altına almak gerekiyor. Yüksek karbonhidrat kontrol altına alınması gereken bir yöntemdir. Örnek verelim. E, mesela benim doğmuş olduğum <clears throat> evde sabah yine poğaça açmayla hamur bir kahvaltı yapılır. Örneğin gün sonunda tekrar bir yağlı, ağır yağlı bir yemek yapılır. Yemek sonrası akşam E, çay çay faslında bir kurabiye kek yapılır. Yine bir karbonhidrat ve şeker. Gün sonunda uyumadan önce sağlıklı olduğu düşünülerek meyve yenir. Mesela bunlar bizim için tamamen aslında yaşamsal e, konforumuzu azaltan şeylerdir.
Evet.
Doğru bildiğimiz ama bizim için yanlış olan yöntemlerdir.
Biraz da kültürel alışkanlıklar işin içinde.
Kesinlikle.
Ee, çok fazla bizim coğrafyamızda yemek kültürü e, ön planda olduğu için aşırı yağlı, dediğiniz gibi aşırı, aşırı şekerli hamur işi gıdaları çok fazla tüketiliyor. Bunlardan mümkün olduğunca kaçınmakta fayda var.
Evet.
Peki e, doğru beslenme sabır işi dediniz. Bu süreçte özellikle e, psikolojik olarak nelere mesela dikkat etmemiz daha doğru olur?
Şöyle şimdi e, birincisi sağlıklı beslenmek tamamen bizim sporcuların e, tavuk pilav kültürü gibi değildir. Biz beslenmede ne dedik? Çeşitlilik, e, her besinden yeterli ve doğru miktarda faydalanabilmektir. Bunda tabii ki bizim e, ilk önce bir neyi tüketmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Ve ne kadar tüketme, tüketebileceğimizi de karar vermemiz gerekiyor. E, çoğunlukla e, besini kendimiz oluşturabilmemiz gerekiyor. Yani gıdaya hem kendimiz ulaşmamız hem onu meydana getirmemiz gerekiyor. Gerekirse mutfakta birazcık vakit geçirmeyi bilmemiz gerekiyor. Bunu kendimiz için yapacağız. Çünkü dışarıda yediğimiz yemeklerde birincisi maddi olarak daha pahalı. İkincisi sağlık olarak kullanılan yağlar, kullanılan malzemeler bizim kendimiz meydana getireceğimizden e, bize oluşturacağı yan etki daha fazladır. Bu da mesela e, negatif yan etkilerindendir. Evet, avantajı belki kolay ulaşılabilir olmasıdır. Ama bizim uzun vadede sağlığımız için e, hem e, fizyolojik olarak hem psikolojik olarak hem maddi olarak bize e, kendimiz beslenmeye ulaşmamız konusunda çok daha artı sağlayacaktır.
Rutine e, biraz bağlı kalacağız ama aslında başında da dediğiniz gibi çeşitlendirebilirsek e, öğünlerimizi, sabit bir öğün portföyünde kalmazsak daha e, sağlıklı bir psikolojik süreç bizi bekliyor.
Evet. Tabii tabii. Yani doktorumuzun ya da e, bir uzmanın direkt olarak şu besini tüketmemeniz gerekiyor demediği bütün besinleri tüketebiliriz. Bizim doğada var olan bütün besinleri tüketebiliriz. Bunlardan faydalanabiliriz. Yeter ki bu konuda birazcık mesai harcayabilelim. Bu konuya birazcık odaklanabilelim yani.
Evet. Ee, peki hocam, mesela kültürel alışkanlıklardan falan bahsettik. Ee, bunun önüne geçmek için evdeki e, alışkanlıklarımızı basit olarak mesela nasıl e, değiştirebiliriz? Hani böyle zararlı e, yiyecekler olabiliyor evde. Ha, burada mesela tavsiyemiz ne olabilir?
Evet.
Hani nasıl kaçınabiliriz? Ya da alternatifler ne olabilir? Üretebilir miyiz? E, efendime söyleyeyim, hani evde çikolata yeniyor atıyorum. E, o çikolatanın yerine bir sağlıklı aperatifler yapabiliriz, değil mi?
Şöyle bence şöyle yorumlamak lazım. Dizilimine, dizilimiyle oynayabiliriz. Yani gün sonunda meyveyi değil de gün ortası bu meyveyi tüketebiliriz. Yani bu da özellikle mevsim meyvesi.
Evet.
Yani dondurulmuş bir meyveyi zaten önermiyoruz ama o mevsimde, o sezonda çıkarılan meyveyi tüketebiliriz gün içinde.
Evet.
Ee, bunun dışında hamur işi tükettik. Eğer bizim fiziksel aktivitemize bu uygun değilse bizim bu hamur, yani bu besini tükettikten sonraki en azından günlük fiziksel aktivitemizi arttırmayı hedefleriz. Önceki videolarımızda biz ne yaptık? Evde yapılabilecek egzersizleri gösterdik. Bunlardan faydalanabiliriz.
Evet, özellikle mesela sedanter, spor yapmayan e, bireyler için bu konu biraz daha elzem oluyor.
Evet.
Hareketlilik ve fiziksel aktivite, özellikle egzersiz, bunlar düşük yoğunlukta olduğu için beslenmeye ve içeriğine daha çok doğru beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. E, sedanter bireyler de aslında e, bir yerde sporcuya yakın bir e, profilde oluyor mu sizce? Hani e, o beslenme rutininde mi olmalı?
Şöyle, şimdi sporcuların yemek öğün saatleri var. Antrenman öncesi, antrenman sonrası bir dönemlemeleri mevcut. Burada sedanter bireyin aslında o kadar sık yemek yemesine gerektirecek bir durum yok.
Evet.
Beslenme yelpazesi çok geniş. Çok daha rahat beslenebilir. Yani bir, yani tamam kabul edelim bir fast food yedik. Ama bunun sonrasında o süreci doğru yönetirsek bize oluşturacağı olumsuz yan etkiyi biz minimuma indirebiliriz en azından.
Evet.
Bunu bu şekilde yorumlayabiliriz yani.
Evet hocam, e, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugün e, beslenme nedir, e, doğru beslenme nasıl olmalı üzerine birazcık e, konuştuk. E, genel olarak hani nelere dikkat etmemiz gerekir? İşte e, doğru bildiğimiz bazı yanlışlar var hepimizin evinde. Bunlara da ilerleyen haftalarda değineceğiz zaten. E, bugünlük bizim programımız bu kadardı. Bahsedeceğimiz noktalar bu kadardı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sizlere e, sağlıklı günler diliyoruz.